Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle Speed Builder serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlıyor aynen. Bu başlamadan önce bir dakika, şunu biraz düşüreceğim. Hı. Neymiş? Tamam, yapmaya çalışırız. Aa, bir tane orada sarı varmış. Sarıyı görün. Yeşil buradaydı sanırsam. Hı. Mavi de şurada olduğunu düşünüyorum. Umarım düşüncelerimde haklı çıkarım. Hı. Kırmızı da şu şekilde. Bir tane şu karşıya koy. Ben bunu nasıl kare haline getireceğim? Böyle olsa kaç tane kaldı? 6 tane. Tamam. Bir tane koyamadık işte. O sarıyı koyamadım bir tek sanırsam. Aa, yanlış da yapmışım. Kaç kat? Ama yo, bende taş azdı. Aynı olmuş. Elenmedik, güzel. Şunu yapacağım ilk önce. Hadi. Hadi dostum. Arkadaşlar biraz kasabilir, kusura bakmayın. Bilgisayarın ayarlarını henüz yapmış değilim fazla. Şimdi ama bilgisayarım da iyi yani. Yeni bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar. Kasacağını da düşünmüyorum. Şuraya olsa tamam. Oo, hiçbir şey yapamadım abi. Bari şöyle şunu yap. Mavi kaldı. Bu sefer herhalde ben elenirim diye düşünüyorum da bilemiyorum. Hani acaba mı? Amacımız tabii ki de birinci olmak. Kim elendi onu da görmedim ama. Hah, biz gitmedik iyi. Arkadaş güzel düştü. Tebrik ediyoruz. Bunu daha önce de yapmıştık, biliyoruz zaten ya. İlk önce şurayı yapacağım. Şurada olduğunu düşünüyorum. Burası. Şeyleydi düşünmüyorum değil hani. Şurada zaten şu şekilde altılıydı. Yaptım sanırsam. Aa, za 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 yanlış yer.
Aa, onu da koyaydım keşke ya. Puan kasam dedim de olmadı. Kasma puanı olmuyor. Uf, biz gidiyoruz, biz gidiyoruz. Büyük ihtimal biz. Yapma, yapma, yapma ya. Elendik. Evet arkadaşlar. Elendik. Bakalım bir sonraki elimizde ne olacak. Biliyorsunuz 3 el oynuyorum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar gireceğiz. Geldik oraya kadar. Bu arada login ama login demişim ya. Az kalsın şifremi sürdüm. Neydi ya? Şeyin ismini unuttum ya. O sunucunun. IP'sini aşağıya koyacağım zaten. O IP'den size girip kaydolabilirsiniz. Yani oynayabilirsiniz. Kaydolmaları çıktı. Sadece bağlanmadan önce bir yere kaydolmanız gerekiyor. Onun da linkini korum tabii ki. Yok. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Hiç dolu yeri yok. Geliyor bir iki kişi sanırsam. Bakalım bu arkadaş nereye girerse biz de oraya girelim. Yok yani, ben ne bekliyorum. Saygılar abi. Yok yok, ben de baktım. Bekliyoruz. Bu arkadaşa da selamlar yolluyorum buradan. Tanımıyorum ama bizden selam aldı çocuk. Alsın ya, neydir? Ben de bir fotoğraf alıyorum. Kapak yaparız. Hah, geldi millet. Nereye giriyoruz beyler? Şş, beyler şuraya şuraya. Şş. Girin şuraya. Herkesi buraya çağırdım. Geliyorlar. Evet, tek tek geliyor. Şu çocuğu çok sevdim ya. İnşallah bundan sonra kalır. Ya, skin hoşuma gitti. Aa, şurada Sarp abi ne? Şeyin. Sarp abi, Sarp abi. Dön artık Sarp abi ya. Özledik vallahi Sarp abi ya. Evet arkadaşlar, bir donma oldu, o yüzden kestim direkt. Neyse. Yine geldi. Bakalım ne olacak. Başlıyoruz. İnşallah yenebilirim. Bu arada bu videolarımı benim yeğenim de izliyor. Ona da buradan selam yolluyorum. Çok seviyorum cadıyı. Yine mi aynı yapıyor? Ha yok, bu biraz değişik. Dur bir dakika. Bir. Tamam. Tamam. İlk önce sarı. Sarıdan sonra öbürü gelir. Ben böyle diye hatırlıyorum. İnşallah böyledir. Ya hatırlamıyorum ya. Vallahi sallamasyon yapacağım bu şekilde. Karşıdaki adamlara bakalım. Oo, adam buraya dikiyor. Bir.
Şu anda olmadığını biliyorum arkadaşlar. Aa, az ileriymiş. Neyse kır kır kır. Bu sefer cidden en başına eğleneceğim. Koy koy koy. Puan kas. Puan kastım arkadaşlar. Yani biliyorum ben çok kötü oynadım ama farkındayım yani. Lütfen yorumlarda yüzüme yüzüme vurmayın. Dayı yapma dayı. Yapma dayı. Acı bize dayı. Oh. Acıdı. Ya bu yapıyı da hiç yapamıyorum ya. Yanlış kodum. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, lag var. Server'dan var, benim bilgisayardan var. Hiçbir bilgim yok. Nasıldı lan? Bugün de hep inadıma saçma sapan yapılar geliyor. Harbi unuttum. Allah belamı versin ki unuttum. Diz, koy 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 koy. Şunu koyuyoruz, şunu koyuyoruz. Sonra çapraz. Ya kaldım. Gitti. Gitti gitti. Bu sefer harbi ellerse adama niye eledin diye sormam. Aynen soramam. Haksızım çünkü. Göremedim ismi. Aa, eğlenmedim. Vallahi eğlenmedim. Huy. Kare. Ben izleyen arkadaşlar bilir, bunları da fazla yapamıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yapamıyorsan oyunu bırak lan falan filan. Ya işte oyunu da seviyorum. Bu arada arkadaşlar GTA 5 ile ilgili bir sorun paylaşmıştım YouTube kanalıma. Lütfen o videoyu da izlerseniz çok sevinirim. GTA 5 gelecek, o sorundan dolayı gelemiyor. Yani GTA 5 ben de istiyorum oynamak. Ve arkadaşlar yapabilirsem GTA 5'i modları da gelecek tabii ki. Ama bakacağız işte. Kaldık yine böyle. Bakacağız. Ya zaten bu el kazanamayacağımı tahmin edebiliyorum. Evet elendik. Sağlık olsun ne diyelim. Yo elenmedik. Ana. Vallahi elenmedik. Düğme burada. Unutmayın bakın. Düğme burada. Peki ama düğme buradaydı da şu taş olması lazım diye hatırlıyorum.
Sarı. Sarıdan sonra beyler bir yardımcı olun ya. Sarı, siyah. Şu arkadaştan görüyorum. Sarı, siyah. Sarı. Siyah mı? Kanka ne ya? Vallahi şöyle rastgele yine. Noob. Noob. Oyunu bırak. Kendime söylüyorum ha bu arada. Kaybettik yine. <laughs> Yapma be abi. Acı be abi. Adam diyecek ki yeter lan, acı acı acı. Bu nasıl bir şey? Yapma be abi. Yapma, kıyma bana be abi. Kıyma. İnanmıyorum. <laughs> 3. İlk 4'teyiz. Eğer böyle de atlatırsam ilk 4'teyim. Şu ağaçların yerini unutmazsam süper olur. Şurada. Heh. 1 koy. 2 koy. 3 koy. Tamam. Bir de şuraya koyacağım. Yaprakları sonra koyacağım. 1, 2, 3. Tamam. En üstte yaprak. Yapraklar büyük ihtimal şeyleydi. Vallahi arkadaşlar yetiştiremeyeceğim tahmin edip çiçeği koyacaktım ben şuraya, dönemedim. İnşallah benden kötü yapan vardır. Ama benim bilgisayarım kasıyor ya, siz de görüyorsunuz. Belki videoda kasmıyordur, onu bilemem ama cidden çok kasıyor. Ayarları düzelteceğim ve evet, elendik. Arkadaşlar bildiğiniz gibi her zaman 3 el oynuyorduk. Bugün 2 el oynayacağız. 2'de 0 yaptım. Sağlık olsun diyorum. Neyse. Bakalım kim kazanacak, sonucu göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Şu anda izliyoruz arkadaşları. Yapılar yapıyorlar. Bakalım en kötü kim yaptı. Elenecek yine bir kişi. Yok, kimse elenmedi. Herkes yapmış. Bu yapı gelseydi ben yapıyorum. Siz de biliyorsunuz. O yapı da çok iyi. Şunun da bilgisayarla aklı herhalde ya. Çocuğun. Acıdım çocuğa. <laughs> Hadi gençler. Bakalım kim kazanacak. Ben kaybettim, orası kesin. Dayı ya, sen niye hep beni eliyorsun ha? Gel biz seninle bunu bir konuşalım. Sen niye hep beni eliyorsun? Bana hiç bakma öyle tik tik. Sen beni hep eliyorsun. Şurada bir kere birinci olduğumuzu göremeyecek misin senin yüzünden ha? Ha? Neyse dur. Şunlara bakalım, sana döneceğim. Sen gelip döveceğim. Kim elendi? Şu arkadaş gitti. Şu ikisi kaldı. Büyük ihtimal cidden bu gitti. Yapısına baksanıza. Ele şunu. Ele şunu ele.
Aferin dayı, sözümü dinledi. Taşlar hep yere gidiyor. Büyük kapışma. Bakalım kim kazanacak. Şöyle F2'ye de aldım. Ha, görelim kim kazanacak. Yapacakları yapıyı ben görmedim, o bir şey. Vallahi ben bu yapıyı da çok iyi yapıyorum. Keşke geçebilseydim ya. Yemin ederim bunlar bildiğim yapılar. Ama işte bilgisayarım kastığı için. Bir dahaki sefere söz arkadaşlar düzelteceğim ve birinci olacağız. FPS şu anda 18-19 arası. Bakıyor ikisine de. Hangisine diyorsun? Şuna de şunu. Şuna de. Yani o hoşuma gitmedi. Aferin lan sana. Kazanan arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Helal olsun çocuğa. Emmi kuyruğunu sallama dayı kedi gibi. Evet arkadaşlar. Bir el daha oynasam mı diye düşünmüyorum değil ama oynamayı düşünmüyorum. Neyse. Aa bizimki burada. Kanka ne haber ya? Foto foto. Gel lan foto alalım seni. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Bye bye.